Kış aylarının vazgeçilmez sebzelerinden biri olan bal kabağının hasadı başladı. Türkiye'de kabak denilince ilk akla gelen ve kabak tatlısının da coğrafi işaret tescili bulunan Sakarya'da binbir zahmetle ekimi yapıldıktan sonra hasadına başlanılan bal kabaklarının tarlalardan sofralara yolculukları başladı. Ekim-Nisan ayında özenle seçilmiş çekirdeklerden yapılan bal kabakları yaklaşık 6 aylık sürecin ardından toplanarak depolara gönderiliyor. Depolardan pazar tezgahları ve restoranlara gönderilen kabaklar usta ellerde tatlandırılıp sofralara servis ediliyor.
Şimdi Adapazarı kabağını çok meşhur bir kabak. Yani her toprakta olmuyor bu kabak. Yılın 4 ayı güneş görmesi gerekiyor kabak meydana geldikten sonra. Şimdi bizim Adapazarı meşhur biliyorsunuz Adapazarı'nın kabağı. Bak şu anda da hasat ediliyoruz. Toplattırıyoruz romorklara. Depoya götüreceğiz. Mart'ın son haftasında veya Nisan'ın ilk haftasında ekimini yaparız. İşte Ekim ayında da hasatına başlarız kabağın. Depolara çekeriz. Depoda yani güzel yağmur falan yağmazsa, depo güzelse, havalandırması falan güzelse Temmuz ayına kadar devam eder. Dayanır yani, çürümez. Şimdi genelde İstanbul hallerine gönderiliyor. Bizim mesela Büyükşehir Belediye Başkanımız Allah razı olsun Kabak Evi açtı Sakarya'da. Orada da satış yapıyoruz. Kabağın her türlü şeyi mevcut orada. Kabaktan olan lokumlar olsun, her türlü tatlısı, çiğ paketlenmiş orada satış yapıyoruz. 4 ay kabak güneş gördüğü için çok faydalı bir bitki. Doktorlarımız da bunu sürekli söylüyorlar. Yani insan sağlığı için çok faydalı bir yiyecektir, sebzedir. Adapazarı kabağı gerçekten hava iklim şartları bir de toprağından kaynaklanan bir durum var. Bizim burası kara toprak gördüğünüz gibi. Yani kabak için çok elverişli, mısır için çok elverişli. Kabak da bizim burada sürekli ekiyoruz. Biz her yıl ekiyoruz ama şöyle bir durum var. Her yıl aynı tarlaya ekemeyiz. Yani 3 yıl münave yapmamız lazım. 3 yıl bekletmemiz lazım. Mesela bu sene buraya kabak ektiysek burasını değişik yıllar 3 yıl ekemeyiz tekrar kabak. Başka mahsuller ekeriz. 3 sene dolduktan sonra tekrar buraya kabak ekebiliriz. Şimdi kabak, Adapazarı kabağı çok uzun yıllardan beri. Mesela ben 60 yaşını geçtim. Benim çocukluğumda da çok meşhurdu. Yine meşhur çünkü niye? Tatlısı çok mükemmel oluyor. Tadı çok güzel oluyor. Rengi güzel oluyor. Bir de kabaktaki dilim farklı oluyor. Görünüşü güzel oluyor. Yani burası Adapazarı kabağı gerçekten coğrafi bakımından olsun çok uygun kabak yetiştirmek için. Adapazarı Türkiye'de en fazla, en güzel kabağı yetiştiren bir yer, bölgedir. Şimdi Adapazarı kabağı tescillendi coğrafi bakımından. Sadece Türkiye değil, yurt dışına da ihracat yapılıyor.
Tadı bakımından, efendime söyleyeyim lezzet bakımından gerçekten mükemmel bir kabağımız var. Bunda tescillendi. Dünyanın her tarafına, Avrupa ülkelerine, dünyanın her ülkelerine gönderilebiliyor.
Vallahi çocukluğumuzdan beri bizim burada kabak yetiştirici düzenli olacak şekilde yetiştiriliyor. Yani şeyinden memnunuz, kaliteden memnunuz. Verdiğimiz sayılarda alıcılar da memnun. Memnun olduğu için zaten buraya geliyorlar, almaya geliyorlar Büyük Esence Köyü'ne. Yani alıcı memnun, satıcı memnun diyelim. Tabii zaman zaman hava şartlarından dolayı verimde düşüklük oluyor. Bu sene aşırı yağışlar oldu Türkiye genelinde zaten de. Burada da aynı şeyi yaşadık. Biraz verim düşüklüğü oldu. Aslında daha fazla verim olabilirdi. Bunu 7 ay zarfında topladığımız ürün bize 1 liradan satışa sunabiliyorsak biz de buna şu an için memnunuz yani. Tarladan kabak kilo 1 liraya 1 liraya çıkıyor, öyle diyelim. 2 ton diyelim yani, en azından 2 ton. Dönümden 2 ton. Şu anki görünüm itibariyle daha verim daha yüksek olsaydı hava şartlarından sebep daha yüksek olabilirdi. Daha yukarıda tonaj alabilirdik. Dönümden 2 ton alıyoruz en azından.